Zorunlu kış lastiği dönemi geldi, otomobil sahipleri lastikçilerin yolunu tuttu.
Henüz almadım. On almaya geldim.
Bu yüzden alamıyoruz. İndirim bekliyoruz bakalım. Ağalarımız inşallah indirim yaparlar.
Ticari araçlarda zorunlu kış lastiği uygulaması başladı. Sanayideki lastikçilerde ise yoğunluk düşük.
otuz yıldır lastikçilik yapan Mehmet Emin Uzunoğlu lastik fiyatlarının artmasından dolayı talep olsa da satış olmadığını açıkladı.
Şu anda yani e, zamlardan dolayı şu anda satışlar durgun. Durgun.
Yani size kış lastiği almak için gelmiyorlar.
Geliyorlar ama çok sorup giden daha çok.
Fiyatı duyan kaçıyor diyorum.
Evet, aynen. Aynen. Fiyat uçuk olduğu için fiyatı soruyorlar. Genelde soran çok şu anda.
Antalya'da ise Akseki, İbradı, Elmalı, Gündoğmuş, Korkuteli ve Kaş ilçelerinde bir Aralık ve bir Nisan tarihleri arasında kış lastiği takmak zorunlu.
Uzunoğlu kış lastiğinin şehir içerisinde de kullanılması gerektiğini vurguladı.
Kış lastiğinin özelliği vakumludur. Karda, buzda, e, ıslak zeminde e, daha yere daha sağlam bastığından dolayı, çünkü e, kış lastiğinin özelliği budur. Kışın kış lastiği, yazın yaz lastiği kullanılır. E, kış, kış lastiği Antalya'da kullanılmama diye bir şeyi yok. Kış lastiği aslında Antalya'da da kullanılır. Yağmurda daha fazla zemine bastığı için kış lastiğini Antalya'da da takmak gerekiyor yani.
Ancak sürücüler artan fiyatlardan bir hayli dertli.
Valla dört tane aracımız var. Şu anda kış lastiği alamayacağız. Fiyatlar çok yüksek. Abi dolar yüksek olduğunca zaten lastik kendi baş belli başlı yükseliyor zaten şeyine.
Lastik fiyatları iki katı. Almayı düşünüyorduk ama fiyatları duyunca vazgeçtik. Artık kışın aracımızı koyacağız bir kenara, binmeyeceğiz. Yazın binmeye devam edeceğiz lastikler için, fiyatlar için.
Şu an yüzde yüz civarında bir zam geçişi var. Yani biz bir önceki sene taktığımız lastiği bu sene takamıyoruz. Yani bu durumdan gerçekten muzdaribiz.
Kış lastiğinin diş derinliğinin minimum beş milim olması gerekiyor.
En az beş milim. En az. En az beş milim olması gerekiyor yani.
Öte yandan kış lastiği takma zorunluluğuna uymayan araç sürücülerine sekiz yüz kırk altı lira ceza kesilecek. Kış lastiği değiştirme ücreti ise seksen liradan başlıyor.